Merhaba sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolundadır. Yeni sezona sizlerle birlikte matematik dersiyle başlıyoruz. İlk konumuz üslü ifadeler ve işlem önceliği olacak. Gerçekten çok eğlenceli bir konu. Tek derste bu işi bitireceğiz. Bir önceki sene bir sayının karesini ve küpünü almayı öğrenmiştiniz. İsterseniz hemen bunu hatırlayarak başlayalım. Arkadaşlar birinci ifadeye baktığımızda dördün üzerinde iki var. Üzerinde iki varsa bu ne anlamı taşıyordu? Karesi anlamını taşıyordu. O zaman bunu nasıl yazacağız? dördün karesi şeklinde yazacağız. Peki bunun sonucu neye eşitti? dört çarpı iki eşittir sekiz demiyorduk. Üzerinde iki varsa bunun taşıdığı anlam şu oluyordu. iki tane dördü yaz. bir, iki. Daha sonra bunları çarp. dört kere dört cevabımız on altı olacak. Yani bir sayının karesini bulurken o sayıdan iki tane yazıyorduk ve bunları çarpıyorduk. Bir örnek daha yapalım. Mesela beşin karesi. Ne yapacağım? iki tane beş yazacağım. bir, iki. Daha sonra bunları çarpacağım. beş kere beş cevabımız yirmi beş olacak. Yani beş kere iki on kesinlikle demiyoruz. Sayımızın üzerinde üç olduğunda taşıdığı anlam küpü anlamıydı. Yani bunu nasıl okuyordunuz? ikinin küpü şeklinde okuyordunuz. E tabii ki iki çarpı üç altı demiyordunuz. Yine aynı şey yapacaksınız. Bu sefer üç tane iki yazacaksınız. bir, iki, üç. Daha sonra bunları çarpacaksınız. Yani iki çarpı iki dört, dört çarpı iki cevaba sekiz yazacaksınız. Bir örnek daha yapalım. Mesela üçün küpünü nasıl bulacağız? üç tane üç yazacağız. bir, iki, üç. Şimdi bunları çarpacağız. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç cevabımız yirmi yedi olacak. Gayet basit. Bu sene arkadaşlar işlemleri birazcık daha geliştireceğiz ve yepyeni şeyler öğreneceğiz. Öncelikle üslü ifadeleri nasıl okuyacağımızı öğrenmiş olalım. Değerli arkadaşlar karşımızda beş üssü üç şeklinde veya diğer bir tabirle beşin küpü şeklinde bir üslü ifade olsun. Burada altta gördüğümüz sayı yani beş bizim tabanımız oluyor. Üstte gördüğümüz sayı yani buradaki üç sayısı da üs oluyor. Buna diğer bir tabirle kuvvet de diyebiliyoruz. Üslü ifadeleri farklı şekillerde okuyabiliyoruz. Gelin bunları sizlerle birlikte öğrenmiş olalım. Birinci ifadeye baktığımızda biz buna üçün karesi diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda bunu farklı şekillerde de okuyabiliyoruz. Üstteki sayı hangisi? iki. Yani iki bizim üssümüz oluyor. Tabanda kim var? üç var. O zaman şunu söyleyebiliyorsunuz. Bu üç üssü ikidir. Çünkü üs nedir burada? ikidir. O zaman buna üçün karesi diyebilirken aynı zamanda üç üssü iki de diyebilirsiniz. Ayrıca şunu da söyleyebilirsiniz. üçün ikinci kuvveti. Bakın bu da yine kullanabileceğiniz bir diğer yöntem. Bu yöntemle de arkadaşlar buradaki ifadeyi okuyabiliyoruz. üç üssü iki diyebilirsiniz. Aynı zamanda üçün ikinci kuvveti de diyebilirsiniz. Örnekleri artıralım. altının üzerinde kim var? dört var. O zaman şunu söyleyebilirim. altı üssü dört. Diğer bir tabirle altının dördüncü kuvveti diyebilirsiniz. Alttaki örneğe baktınız. beşin küpü diyebilirsiniz. Başka beş üssü üç diyebilirsiniz. Başka aynı zamanda arkadaşlar beşin üçüncü kuvveti de diyebilirsiniz. Size kalmış, istediğiniz yöntemi kullanın. Peki buradaki işlemleri nasıl yapacağız? Gelin birlikte işlem kabiliyetimizi birazcık daha geliştirmiş olalım. Birinci örneğe baktık. Nasıl okuyoruz? üç üssü iki diyebiliyoruz veya üçün ikinci kuvveti diyebiliyoruz. Ne yapacağız? Üs kaç burada? iki. O zaman iki tane üç yazacağız. bir, iki. Şimdi bunları çarpacağız. üç kere üç cevabımız dokuz olacak. Kaptık mı? Kaptık. İkinci ifadeye baktık. Hocam bu ikinin küpü. Doğrudur. Hocam bu iki üssü üçtür. O da doğrudur. Hocam hatta bu ikinin üçüncü kuvvetidir. Evet dostum, o da doğrudur. Hepsini söyleyebilirsin. Peki bunun sonucunu nasıl bulacağız? Üsse baktın. Üs kaç burada? üç. O zaman üç tane iki yaz diyor sana. Hemen yazıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunları çarpıyorum. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki cevabımız sekiz oluyor. Geçiyoruz üçüncü örneğe. dördün küpü diyebilirsin. dört üssü üç diyebilirsin. dördün üçüncü kuvveti diyebilirsin. Ne yapıyorum? üç tane dört yazıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bunları çarpacağım. dört kere dört on altı. on altıyı dört ile çarparsanız sonucunuz altmış dört olacaktır. Son örneğe baktık. iki üssü dört diyebiliriz. dört tane iki yaz diyor. Yazalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunları çarp diyor. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sekiz. sekiz çarpı iki cevabımız on altı oluyor. Gayet basit. Kaptınız mı? Bence kaptınız. Evet, şimdi gençler iki tane çok önemli notumuz var. Hemen birincisine baktık. Unutmuyorsunuz, tüm doğal sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Gayet basit. Yani bir sayı gördünüz, üssü bir ise sonuç bu sayının kendisine eşit olacaktır. altı üssü bir ne demek bu? Bir tane altı yaz demek. Yani sonuç buradaki sayının bakın ne oldu? Kendisine eşit oldu. on beş üssü bir ne eşit olacak? Hemen on beşe eşit olacak. doksan dokuz üssü bir ne eşitmiş? doksan dokuza eşitmiş.
on bin üssü bir yine on bine eşit olacakmış. İkinci nota geçiyorum. Bir doğal sayısının bütün kuvvetleri birdir. Yani birin üzerinde kaç yazarsa yazsın hiç kafanızı yormuyorsunuz. Sonuç kaça eşitmiş? bire eşitmiş. bir üssü altı. İstersen altı tane bir yaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bunları çarp. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. Böyle git git git. Yine sonuç kaç olacak? Elbette bir olacak. E kendimizi yormaya gerek var mı? Yok. O zaman bir üssü yirmi kendisine bire eşittir. bir üssü doksan dokuz yine bire eşit olacaktır. Yani ne diyoruz? Bir doğal sayısının bütün kuvvetleri bire eşittir diyoruz. Bunu da öğrendik. Geçiyoruz yeni notumuza. Değerli öğrenciler, onun kuvvetlerini bulurken birin yanına kuvvet sayısı kadar sıfır yazabilirsiniz. Bu pratik bir yöntemdir. Sonuca hızlı bir şekilde ulaşmanızı sağlayacaktır. Bakın şimdi on üssü bir. Nedir bunun sonucu? onun kendisine yani ona eşit olacaktır. Ne yaptık aslında? birin yanına üssü kaç? bir değil mi? Bir tane sıfır yazdık. Yani bu yolu kullanarak sonuca ulaşabilirsin. İkinci örneğe baktık. on üssü iki. Diyor ki bana iki tane onu yaz. bir, iki. Şimdi bunları çarp. on kere on yüz. Pratik yöntem bize ne diyor? Böyle uzun uzun uğraşma, yani çok daha büyük üsler olabilir. E ne yapmamız gerekiyormuş? biri yazacaksın. Şuradaki biri yazdıktan sonra yanına üssü kaç bunun? iki. iki tane sıfır koyacaksın. Olay bitecek. Bakın bir, iki. Yani cevabımız yüz olacak. Üçüncü örneğe baktım. onun küpü. Yani üç tane on yazacağız normalde. bir, iki, üç. Şimdi bunları çarpacağız. on kere on yüz. yüz kere on cevabımız bin olacak. Uzun uzun uğraşma. biri yaz arkadaşım. Ardından bunun üssü kaç? üç. üç tane sıfırı patlat. Selam ver ve oradan uzaklaş. Evet, son örneğe baktık. onun dördüncü kuvveti. Normalde ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört. dört tane on yazıyoruz. Bunları çarpıyoruz. on kere on yüz. yüz kere on bin. bin kere on on bin. Ama uğraşmaya gerek yok diyor. biri yaz. Üssü kaç bunun? dört. dört tane sıfır koy. bir, iki, üç, dört. Hadi eyvallah. Olay bitti. Evet sevgili öğrenciler, şimdi örneklerle üslü ifadeler konusunu iyice pekiştireceğiz. Bizlere bazı tekrarlı çarpımlar verilmiş. Ne yapacağız? Bunları üslü ifade şeklinde yazacağız. Biraz da tersten örnek yapalım. İyice bu konuyu kavramış olun. Normalde yedinin karesi veya yedinin ikinci kuvveti veya yedi üssü iki diyebiliyoruz. Bu ifadeyi gördüğümüzde ne yapıyorduk? iki tane yediyi yazıyorduk ve bunları çarpıyorduk. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunu tersten yapacağız. Yani bize yedi çarpı yedi verilmiş. Bunu üslü ifade şeklinde yazmamız istenmiş. Kaç tane yedi çarpıldı? iki tane. Demek ki yedinin üssü iki olacak. İzleyeceğimiz yol bu. İkinci örneğe baktık. üç tane iki çarpılmış.
bir, iki, üç. üç tane iki çarpılmış. O zaman burada tabanımız iki olacak. üç tane iki çarpıldığı için üssümüz de üç olacak. Tersten de görebilirsiniz. iki üssü üç nedir? üç tane iki yazarsın ve bunları çarparsın. Gördüğünüz gibi sonucu doğrulamış olduk. dört tane beşin ardı ardına çarpıldığını görüyorum. O zaman tabanımız beş olur. Kaç tane beş çarpılmış? dört tane. Demek ki kuvvetimiz de dört olacak dersiniz. Son örneğimize bakıyoruz. Kaç tane bir çarpılmış? bir, iki, üç, dört, beş tane bir çarpılmış. O zaman tabanımız bir olur. beş tane bir çarpıldığı için de beş bizim kuvvetimiz olacaktır. Bu mantığı kullanırsanız asla hata yapmazsınız. Gelsin ikinci örneğimiz. Boş kutucuklara getirilmesi gereken sayıları bulacağız. Sınıf ortamında, yazılıda, her alanda çıkabilecek bir soru tipi odaklanıyorsunuz. Birinci örneğe baktınız. yirmi yedi eşittir üç üssü bir şey. Şimdi arkadaşlar başlangıçta deneme yanılmayla buna ulaşabilirsiniz. Mesela ilk planda bir değer verirsiniz. üçün ikinci kuvveti olabilir mi? Normalde üçün ikinci kuvveti nasıl yazacağız? iki tane üçü yazacağız ve bunları çarpacağız. üç kere üç dokuz. Olmadı. Çünkü bize yirmi yedi lazım. Hemen kafamızı çalıştırıyoruz. Diyoruz ki biz dokuzu üç ile bir daha çarparsak ne olur? üç kere dokuz yirmi yedi olur. Süper. O zaman üçün üçüncü kuvvetini alırsam olay biter. Bakın üç tane üçü yaz. bir, iki, üç ve bunları çarp. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç bakın cevap ne oldu? yirmi yedi oldu. Yani üs kaç olacakmış? üç olacakmış. Boş kutucuğa üçü yazıyorum. İkinci örneğe baktık. kırk dokuz eşittir yedi üssü bir şey. yediyi kaç kere kendisiyle çarparsam kırk dokuz olur? iki tane yediyi düşünün. yedi çarpı yedi kaçtır? kırk dokuzdur. Yani şunu yazabilirsiniz. yedinin karesi ya da yedi üssü iki diye okuyabilirsiniz. Nedir bu? iki tane yedinin çarpımıdır. yedi kere yedi arkadaşlar kırk dokuz olacaktır. Gördüğünüz gibi üssümüz kaçmış? ikiymiş. Evet, bunu da bulduk. Son örneğe baktık. Bu birazcık daha sert, dikkatli olacağız. Şimdi bana diyor ki yirmi dört eşittir üç çarpı iki üssü kutucuk. Yani üç ile bir sayıyı çarpmışım, cevap yirmi dört çıkmış. Arkadaşlar üç ile kaçı çarparsanız yirmi dört olur? Evet, cevap doğru. Tabii ki sekizi. sekiz kere üç kaçtır? yirmi dörttür. O zaman arkadaşlar şurada gördüğünüz iki üssü kutucuk ne olmak zorundadır? sekiz olmak zorundadır. Bakın üç kere sekiz yirmi dördü veriyor. O zaman şunu yazabilirim. iki üssü kutucuk eşittir sekiz. Peki kutucuğa kaç yazabiliriz? Mesela iki üssü iki olsa cevap doğru olabilir mi? Olamaz değil mi? iki tane iki yaz. Bunları çarp. Bak ne oldu? dört oldu. Demek ki bu olamıyor. Peki kaç olabilir? Mesela iki üssü üç olabilir. üç tane iki yaz. bir, iki, üç. Şimdi bunları çarpacaksın. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki evet sekizi verdi. Süper. O zaman cevap ne olacakmış? üç olacakmış. Boş kutucuğa üçü yazıyorsunuz. Olayı bitiriyorsunuz. Üslü ifadeler bu kadar. Geçiyoruz işlem önceliğine. Sevgili öğrenciler, işlem önceliğinde her zaman aşağıdaki sıraya dikkat edeceğiz. İşleme baktığınızda eğer üslü ifade varsa hemen bunu yapacaksınız. Ardından parantezin içine dalacaksınız. Ne olursa olsun parantezin içinde hangi işlem varsa bunu ikinci sırada hemen yapmaya çalışacaksınız. Devamında çarpmaya ve bölmeye öncelik vereceksiniz. En sona ise kalan toplama ve çıkarma işlemlerini yaparak sonuca ulaşmış olacaksınız. Bu sırayı asla unutmayın. Aksi takdirde sorular kaçabilir. Hemen şimdi örnekler üzerinde bu sıraya nasıl dikkat edeceğiz beraberce görmüş olalım. Birinci örneğe baktığımızda beş çarpı iki artı sekiz işleminin sonucu bizlere sorulmuş. Hemen bakıyorsun, üslü ifade var mı? Yok. O zaman ikinci sırada ne vardı? Parantez vardı. Yani hemen parantezin içine dalmak durumundayız. Kimi görüyorsunuz parantezin içinde? iki artı sekizi görüyorsunuz. iki, sekiz daha kaçtır? ondur. O zaman biz bu işlemi şöyle yazabiliriz. beş çarpı on. Ne olacaktır bunun sonucu? beş kere on tabii ki elli olacaktır. Gayet basit. İkinci örneğe baktık. yirmi dört bölü yedi eksi dört. Değerli gençler, burada yine üslü ifade olmadığı için parantezin içine odaklanmak durumundayız. yediden dört çıktı. Kaç kaldı? üç kaldı. Yani yirmi dördü üçe böldüğümüzde sonuca ulaşmış olacağız. O zaman cevabımız yirmi dört bölü üçten kaç olacaktır? sekiz olacaktır. yirmi dördün içinde üç kaç tane var? sekiz tane var. Hemen üçüncü örneğe baktım. Çok tehlikeli bir örnek. Odaklanıyorsunuz. kırk eksi altı çarpı dört. Asla şöyle bir hata yapmıyorsunuz. Hocam kırktan altı çıktı. E otuz dört. otuz dört ile dördü çarpalım. Sonuca ulaşalım. Hayır gençler, bu büyük bir hata. DersLike tayfa böyle bir hata yapmaz. Sizler ne yapacaksınız? Sizler şunu söyleyeceksiniz. Çarpma çıkarmadan önce gelir. Yani çarpma varsa önce çarpma yapacaksın. Çünkü burada üslü ifade yok. Parantez yok. O zaman sırada ne var? Çarpma ve bölme var. Yani sen burada çıkarma işlemiyle başlayamazsın. Öncelikle buradaki çarpmayı yapacaksın. Ardından çıkarmayı yaparak sonuca ulaşmış olacaksın. altı kere dört kaçtır? yirmi dörttür. Yani şunu yapacaksın. Başta kırk vardı. Devamında eksiği yazdın. Şu kısmı da yirmi dört olarak buldun. kırktan yirmi dördü çıkardığımızda doğru sonuca ulaşmış oluruz. Cevabımız on altı olacaktır. Çünkü arkadaşlar burada bakın üslü ifade yoktu, geçtiniz. Parantez yoktu, geçtiniz. İşte bu yüzden öncelikle şuradaki çarpmayı yaptınız. altı kere dört yirmi dört, kırktan yirmi dördü çıkardık. Sonucu on altı olarak bulmuş olduk. Son örneğe baktık. Görüyorsunuz üslü ifadeler var. O zaman öncelikle üslü ifadeleri tıkır tıkır bulacağız.
bir üssü yirmi dört fark eder mi? Fark etmez. bir üssü yüz de olsa fark etmez. Bunun sonucu bire eşit oluyordu. Bunu konuşmuştuk. dokuz üssü bir. Bir sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. Bu da dokuza eşit olacaktı. O zaman düzenliyorum. bir üssü yirmi dört gördüğüm yere bir yazdım. Bakın devamında artı var. Onu yazdım. Hemen devamında iki var. Orayı yazıyorum. Arada bakın çarpıyı gördünüz. Çarpıyı yazdım ben de. dokuz üssü bir gördüğüm yere de dokuzu yazdım. Şimdi uyanık olacağım. bir ile ikiyi toplayıp üç bulmayacağım. Çünkü burada bakın ne var? Çarpma işlemi var. Önce çarpma yapılır. iki çarpı dokuz kaçtır? on sekizdir. Demek ki arkadaşlar bunun cevabı bir artı ne olacaktır? on sekiz olacaktır. Yani cevabımız on dokuz diyeceğiz. Yine çarpma işleminin toplamadan önce yapılması gerektiğini aklımızdan kesinlikle çıkarmayacağız. Gelsin yeni örnekler. Bizlere bir işlem verilmiş. Bunun sonucu sorulmuş. Değerli gençler, hemen işleme baktığımızda ne görüyoruz? Üslü ifade var değil mi? O zaman öncelikle üslü ifadeyi yapacaksın. iki üssü ikiyi gördünüz. Bunun sonucunu kenarda beraberce bulalım. iki üssü iki neydi? iki tane ikiyi yazıyorsun ve çarpıyorsun. iki çarpı iki dörttü. Yani bunu gördüğün yere aslında dört yazabilirsin. Kaptık mı? Şimdi bakın en başta bir bölme işlemi var. Bu bölme işlemini kendi içinde yapacaksın. Sonucu hemen beş ile toplamayacaksın. Çünkü burada da arkadaşlar bir çarpma işlemi var. Bunu da yine kendi arasında yapmak durumundayız. Düzenliyorum. İsterseniz uzun uzun yazalım. Başlangıçta on iki bölü iki vardı. Devamında artı beşi gördünüz. Çarpı iki üssü iki değil de artık dördü yazalım. O zaman ne diyorum? Öncelikle şuradaki bölmeyi yapacağım. Ardından buradaki çarpmayı yapacağım. Çünkü çarpma ve bölme öncelikli. En sona da toplama işlemini bırakacağım. Hemen yapalım. on ikiyi ikiye böldüğümüzde altı buluruz. beş ile dördü çarptığımızda yirmiyi buluruz. O zaman buradaki bölme işleminin sonucu altıdır. Arada artı var, onu yazdım. Buradaki çarpma işlemini de arkadaşlar yirmi olarak buldum. Demek ki cevabım altı, yirmi daha yirmi altı olacaktır. Yani şunu yapmıyorsun. Bu işlemi yaptın. on ikiyi ikiye böldün, altıyı buldun. altı ile beşi toplayamazsın. Neden? Çünkü bakın burada bir çarpma işlemi var. Her zaman çarpma ve bölme toplama ve çıkarmadan önce gelir. Bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Geçiyorum dördüncü örneğe. Yine bizlere uzun bir işlem verilmiş. Bunun sonucu sorulmuş. Ne yapacağız? İşlem önceliğindeki sıralamaya dikkat ederek sonuca ulaşacağız. Hatırlayalım. Önce bakıyoruz. Eğer üslü ifade varsa bunu bir yapıyoruz. Var mı arkadaşlar? Var. Bakın dördün karesi ikinin küpü. Hemen hatırlayalım. dördün karesi neydi? iki tane dördü yaz ve bunu çarp. dört kere dört on altı idi. Güzel.
Peki ikinin küpü neydi? Onu da bulalım. Veya iki üssü üç diyebilirsiniz. üç tane iki yazıyorum. bir, iki, üç ve bunları çarpıyorum. iki çarpı iki dört, dört kere iki bunun sonucu da sekizmiş. Yani dördün karesi gördüğümüz yere aslında on altı yazabiliriz. ikinin küpünü gördüğümüz yere aslında sekizi yazabiliriz. O zaman ne yapacağız bundan sonra? Şöyle işlemi arkadaşlar güzelce bir düzenleyebiliriz. Düzenleyelim. En başta dördün karesi vardı. Bunun yerine on altıyı yazdım. Eksi bakın üçü görüyorsunuz. Devamında çarpı var. Köşeli parantezi gördünüz. on dördü gördünüz. Eksi yazdınız. İçeride ikinin küpü vardı. Bunun yerine artık sekizi yazabilirsiniz. Artı bir diyorsunuz ve köşeli parantezi kapatıyorsunuz. Üslü ifade kaldı mı burada? Kalmadı. O zaman sırada ne var? Parantez içi var. Hemen parantezin içine dalıyorsunuz. Köşeli parantez varsa tabii ki bunun içine dalacağız. En içte kimi görüyorsun? sekiz artı biri görüyorsun. sekiz bir daha kaç yapar? dokuz yapar. O zaman düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle eşittir diyorum. on altıyı bir daha yazdım. Eksi üçü bir daha yazdım. Çarpı diyorum. İçeride artık bakın şöyle köşeli parantezi kullanmaya gerek yok. Kim var? on dört var. Devamında şuradaki eksiği gördünüz değil mi? sekiz bir daha dokuz olarak bulmuştuk. Evet, artık işlemimiz bu. Parantez içine odaklanarak işlemi yapmaya devam ediyorum. on dörtten dokuz çıktı, kaç kaldı? E tabii ki beş kaldı. Bir daha yazalım. En başta on altı vardı. Eksi üç dediniz. Çarpı artık buradaki parantezin içi beş. O zaman beşi yazabilirsiniz. Şimdi burada bir durduk. on altıdan üç çıktı, on üç kaldı demezsin. Neden demezsin? Çünkü sırada artık çarpma ve bölme var. Yani şuradaki çarpmayı yapmadan hareket etmek yok. üç kere beş on beş. O zaman diyeceksin ki başta on altı vardı hocam. Arada eksi var. Çarpmayı önce yaptım ve on beş buldum. Evet, artık gönül rahatlığıyla toplama veya çıkarma varsa bunu yapabilirsin. on altıdan on beş çıktı. Cevabımız bir. Evet, bu işlemin sonucu birmiş. Bu kadar uzun işlem veriyorlar. Cevap bir çıkıyor. Ne güzel değil mi gençler? Evet, bunu da hallettik. O zaman son örneğimize geçebiliriz. Yine güzel upuzun bir işlemimiz var. Sonucunu bulacağız. Burada hem üslü ifadeleri hem işlem önceliğini güzelce bir toparlamış olacağız. İyice odaklanmanızı istiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Eğer varsa üslü ifadeler bunları buluyorduk. Sonuçlarını tek tek belirliyorduk. Baktınız üslü ifade var mı? Evet var. Bakın beş üssü iki var. Başka iki üssü dört var. İsterseniz bunların sonuçlarını hemen bulalım. beş üssü iki ne anlama geliyordu? iki tane beş yaz. bir, iki. Bunları çarp. beş kere beş yirmi beş. Güzel.
iki üssü dört ne anlama geliyor? dört tane iki yaz. bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar bunları çarpacağız. iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sekiz. sekiz çarpı iki sonuç on altı. Yani şunu söyleyebilirsiniz. beş üssü iki gördüğümüz yere yirmi beş yazabiliriz. Aynı zamanda iki üssü dört gördüğümüz yere on altı yazabiliriz. Sırada ne var? Parantezin içi var. Hemen parantezin içine dalıyorum. Bakın arkadaşlar burada aslında şöyle bir işlem var. yirmi beş eksi yedi. Gördünüz mü? Hemen yapalım isterseniz, uzatmayalım. yirmi beşten yedi çıktı. Ha, burası neymiş? on sekizmiş. Şuradaki parantezin içi değerli gençler on sekiz olarak düşünülebilir. Burada problem var mı? Yok. Diğer köşeli parantezin içine baktığımızda yine burada on sekiz eksi neyi görüyorsunuz artık? on altıyı görüyorsunuz. Çünkü iki üssü dört on altı idi. O zaman şunu söyleyebilirsin. on sekizden on altı çıktı. Ha, demek ki buradaki parantezin içi de on sekiz eksi on altıdan aslında ikiymiş. Güzel. Evet, artık bundan sonra işlemimizi şöyle güzelce bir düzenleyebiliriz. Kafanız karışmasın. Köşeli parantezi kullanmaya gerek yok. En başta kim vardı? yirmi sekiz vardı. Normal parantezimi açtım. yirmi sekizimi yazdım. Arada eksi var. Bakın şuradaki eksi yazıyorum. Devamında buradaki parantezin içinde zaten on sekiz olarak bulmuştum. Eksi on sekiz diyorum. Parantezi kapatıyorum. Devamında buradaki eksiği gördünüz. Onu yazıyorum. Yine arkadaşlar köşeli paranteze gerek yok. Parantezi açtım. ikiyi yazdım. Bakın devamında artı var. Onu yazıyorum. üç çarpıyı yazıyorum. Bu kısmı da zaten parantezin içini iki olarak bulmuştuk. iki yazıyorum. Parantezi kapatıyorum. Yine parantezin içinde kalarak işlem yapmaya devam edebilirsiniz. Eşittir diyorum. yirmi sekizden on sekiz çıktı. Burada kaç kaldı? on kaldı. Güzel. O zaman onu yazdık. Eksi diyorum. Devamında arkadaşlar parantezin içerisinde iki artı üç çarpı iki var. iki artı üç demeyeceksin. Çünkü burada çarpma işlemi var. Ne yapacaksın? Çarpmaya öncelik vereceksin. üç kere iki altı. Demek ki burası aslında iki artı altıymış. O zaman arkadaşlar buradaki parantezin tamamına ne diyebilirsiniz? iki, altı daha sekiz diyebilirsiniz. Yani burası aslında on eksi sekiz olarak görülebilir. ondan sekiz çıktı. Cevabımız ne olacaktır? iki olacaktır. O zaman toparlayalım. Ne yaptık? Öncelikle üslü ifade varsa onu yaptık. Ardından parantezin içine daldık. Orada çarpma işlemi varsa veya bölme işlemi varsa buna öncelik verdik. En sona da arkadaşlar toplamayı ve çıkarmayı bıraktık. Kafamız rahat bir şekilde sonuca ulaştık. Evet, konumuz bitmiştir. Bu soruda sizler için bil bakalım sorusunun cevabını bulanları yorumlar kısmına bekliyorum. Bakalım konuyu kimler kavramış? Bu dersimizde sizlerle birlikte üslü ifadeler ve işlem önceliği konusunu süper bir şekilde işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu pekiştirmenizi sağladık. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.